Herkese merhaba. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açarak en güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Teslim olduktan sonra Türkiye gündeminin odak noktası haline gelen Tosuncuk'un köylüleri ilk kez konuştu. Giresun'un Espiye ilçesine bağlı Aydınlar Köyü sakinleri, köylerinden böyle bir kişinin çıkmasından dolayı üzüntü duyduklarını dile getirdiler. Köy adına utandıklarını belirten vatandaşlar, Tosuncuk'un bu işi yapabilecek bir zekaya sahip olmadığını belirterek, mutlaka onun arkasında birileri vardır, dedi. Çiftlik Bank ile arkasında binlerce mağdur bırakan Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın, geçtiğimiz günlerde Brezilya'da teslim oldu. Aydın'ın Türkiye'ye getirilmesinin ardından dün akşam sorgusu başladı. Köylüleri ilk kez konuştu. Mehmet Aydın'ın memleketi olan Aydınlar Köyü'nde köy sakinleri ilk kez konuştu. Köy sakinleri, köylerinden böyle bir dolandırıcının çıkmasından dolayı büyük üzüntü duyduklarını dile getirdiler. Köylerinde çok muhterem insanların yer almış olduğu belirten köylüler, hem köyleri adına hem de o kişinin aileleri adına üzücü bir durum olduğu ifade ettiler. Öte yandan Mehmet Aydın dönüş yolunda polislere dönerek, yeni bir projem var, dediği ifade edildi. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.